Bir zamanlar küçük kasabada yaşayan sevimli bir grup çocuk vardı. Kasaba kışın beyaz bir örtüyle kaplanmış, her yerde bembeyaz kar taneleri dans ediyordu. Çocuklar bu güzel kış günlerinde kartopu savaşları düzenlemeye bayılıyorlardı. Bir gün en yakın arkadaşları Ali, Zeynep, Can ve Ayşe büyük bir kartopu savaşı düzenlemeye karar verdiler. Kasabanın meydanında toplandılar, kartopu yığınları oluşturup stratejilerini planlamaya başladılar. Her biri kendi ekip arkadaşlarına karşı en iyi savaş taktiklerini geliştirmeye çalışıyordu. Savaş başladığında çocuklar kahkahalarla birbirlerine kartop fırlatıyorlardı. Her an yeni bir stratejiyle ortaya çıkıyor, kalelerini savunuyor ve rakiplerine karşı ustalıklarını sergiliyorlardı. Ancak o gün kasabanın hava durumu değişmeye başlamıştı. Gökyüzünden aniden kara bulutlar toplandı ve hava birdenbire soğudu. Rüzgarın uğultusu kartopu savaşını daha heyecanlı hale getiriyordu. Ancak bu durumun çocukların planlarına gölge düşürmesi uzun sürmedi. Aniden bir patlama sesi duyuldu ve gökyüzünden gelen yoğun kar yağışıyla birlikte devasa bir kartopu ortaya çıktı. Çocuklar şaşkın bir şekilde etraflarına bakarken dev kartopu hızla yuvarlanmaya başladı ve kasabanın meydanındaki kartopu savaşının tam ortasına doğru ilerliyordu. Çocuklar panikle dağıldılar, kaçmaya çalıştılar ancak dev kartopu her yere kar fırlatıyordu. Kasabanın meydanı tam bir kar savaş alanına dönmüştü. Herkes kahkahalar içinde kaçıyor ama aynı zamanda eğlencenin tadını çıkarıyordu. Sonunda dev kartopu durdu ve çocuklar güvenle ortaya çıkarak birbirlerine sarıldılar. Tüm kasaba halkı bu komik ve talihsiz olayı birlikte yaşamıştı. Çocuklar kışın getirdiği sürprizlere karşı dayanışma içinde olduklarını anlamışlardı. O günden sonra çocuklar kasabanın meydanında dev kartopu savaşı geleneğini sürdürdüler ancak artık birbirlerine karşı daha dikkatli ve dostça davranıyorlardı. Her kış kasabanın meydanında o eğlenceli günü anarak yeni hatıralar oluşturuyorlardı. Ve böylece küçük kasabanın çocukları talihsiz bir olayın ardından daha güçlü bir arkadaşlık kurmuşlardı.